Bu videoda e, Irık Bitik, Irak Bitik ya da e, kitabıyla e, ilgili olarak e, konuşmak istiyorum. Bu konuda e, farklı e, bir takım fikirlerim var. Onları bu konuda araştırma yapan insanların e, dikkatine sunmak istiyorum. Şimdi öncelikle bu videoyu izleyen Irık Bitik'ten, Irak Bitik'ten hiç haberdarı olmayanlar için e, Turgay Tüfekçioğlu abimizin Özden İlteriş Bulca ile birlikte hazırladığı e, kitaptan bir takım bilgiler ile e, kitabı birazcık tanıtayım. Onun üzerine kendi görüşlerimi e, sunacağım. Irak Bitik, Doktor M. Aruel Stein tarafından İçki Türkistan'ın Tun Huang kenti Bin Buda mağaralarındaki bir el yazmaları kütüphanesinde bin sekiz yüz kırk yılında bulunmuştur. Bu eser eski Uygur Türkçesi ile kağıt üzerine Türk tamgaları ile yazılmış olan en eski Türk el yazmasıdır. Kitabın boyu on üç nokta altı santimetre, eni sekiz santimetredir. Kitabın sayfaları için kullanılan kağıtlar sarı renkli, sağlam ve kalın, iyi bir cins Türk kağıdı üzerine yazılmıştır. Eserin yazımında fırça ve çok iyi bir cins kara mürekkep kullanılmıştır. Ayrıca yapraklar dikiş kullanılmadan tutkal ile yapıştırılmış bulunmaktadır. Kitap yapraklarının şimdiye kadar kopmamış olması da tutkalın ne kadar kaliteli olduğunu göstermektedir. Kitaba sayfa numarası verilmemiştir. Sayfa numarası yerine paragraf başlangıcındaki satır üstüne noktalar, küçük daireler koyularak paragraflar belirtilmiştir. Ee, yazma halindeki eser günümüzde Londra İngiliz Müzesi'nin British Museum Doğu Yazmaları bölümünde sekiz bin iki yüz on iki numarada saklanmaktadır. Üzerindeki Çince yazılarla olan kısmı atladım. Kusura bakmasınlar. Irak Bitik'in yazı dili e, hakkında diye bir e, açıklama var. Bu açıklamaya e, katılıyorum. İlaveten bir şeyler söyleyeceğim. Onun için bu açıklamayı okumak istiyorum. Bin Buda mağaralarındaki birçok el yazması eser bulunmuştur. Bu eserlerin yazılış tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Irak Bitik'te yazılış tarihi yüzyılı bilinmeyen, sadece tahminler yürütülebilen eserlerden sadece bir tanesidir. Birçok araştırmacı bu eserin dokuzuncu yüzyıldan kalma olduğunu söylemektedir. Ancak kullanılan tamgalar, ses özellikleri ve yazılan metnin üslubu dikkate alındığında dokuzuncu yüzyıldan çok daha önce yazıldığını söyleyebiliriz. Konuyu netleştirecek olursak Irak Bitik'teki bazı tamgalar Orhun yazıtlarındaki tamgalardan çok farklı bir şekilde seslendirilmiştir.
Buna örnek olarak ök ve ş tamgalarını verebiliriz. Eğer eseri Orhun Türkçesine göre okumaya çalışırsak metin anlaşılmaz bir hale gelir ve çeviri başarısızlıkla sonuçlanır. Yine örnek verecek olursak kitabın ilk sayfasında geçmekte olan Tengri kelimesi Orhun Türkçesine göre okunursa Tengşi gibi bir sözcük ortaya çıkmaktadır. Bu da hatalı okumaya neden olmaktadır. dokuzuncu yüzyıl İslam inancının Türkistan'da yerleştiği ve her türlü kültürel olaya etkili olduğu bir dönemdir. Irak Bitik'in kitabının hiçbir yerinde İslam inancına ait hiçbir belirti olmaması bu kitabın İslam öncesi dönemde yazıldığının bir başka göstergesidir. Yaşadıkları çağda zengin bir edebiyat ve üslup meydana getirmiş olan Uygurlar birçok alanda eser yazmıştır. Bu eserlere Kalyanamkara, Papamkara, Altın Yaruk, Sekiz Yükmek ve Maitrisimit gibi eserleri örnek verebiliriz. Bahsi geçen eserlerin dili oluşum evresini tamamlamış, dil ve üslup bakımından olgun bir biçime ulaşmıştır. Fakat Irak Bitik'te bu durum görülmemektedir. Kelimelerin dizilişi, üslup ve anlatım biçimi incelendiğinde Irak Bitik'teki dilin gelişmemiş ve olgunlaşma evresini tamamlayamamış bir dil olduğunu görmekteyiz. Bu durum bize Irak Bitik'in Uygurlar döneminden daha önce yazıldığını göstermektedir. Ayrıca eserin Uygur alfabesi ile değil de Kök Türk damgaları ile yazılması da bu eserin Uygurlar döneminden bağımsız olarak yazıldığını göstermektedir. Ayrıca çok önemli bir noktaya da dikkat çekmek istiyorum. Kadim Türk damgaları ve temiz bir Türkçe ile yazılan bu kitapta Türk adının geçmemesi çok ilginçtir. Tartışılması ve araştırılması gereken en önemli hususlardan birisidir. Türk adının kullanılmamasını değerlendirecek olursak karşımıza iki seçenek çıkmaktadır. Birincisi, kitabı yazan kişi ve mensubu olduğu millet birçok Türk boylarından meydana gelen bir federasyon veya imparatorlukta yaşamaktaydı. İkincisi ise Türkler önceki çağlarda kendilerini farklı bir isimle adlandırmaktaydı. Bu durumu Profesör Doktor Fuzuli Bayat, Ay Kültü'nün Dini Mitolojik Sisteminde Türk Boy Adları Etimolojisi isimli kitabının yüz on dokuzuncu ve yüz otuz dördüncü numaralı sayfalarında ok ve on sözcüklerini göstererek Türklerin kendilerini bu kelimeler ile adlandırdığını etimolojik olarak ispat etmiştir. Irak Bitik'te sıkça geçen ok ve on milleti Fuzuli Bayat'ın etimolojik delillerle gösterdiği Türk milletinin tarihi süreç içerisinde kullandığı isimlerinden biridir. Kazım Birşan da kitaplarında erken Türklerin kendilerine Türk demeden önce ok ve on olarak adlandırdıklarını defalarca belirtmiştir. Bu Uygur el yazması eserlerinin gerçek yazılış tarihini tespit etmek için karbon esaslı olan kağıtların C on dört karbon testi ile yaş tayini yapılmalıdır. Bu da ancak bu kitapları elinde bulunduran İngiltere'nin yapacağı bir işlemdir. İngilizlerin C on dört karbon testi ile yaş tayini yapması için Kültür Bakanlığı baskı yapmalıdır.
Bu noktada bir şey e, söylemek istiyorum. E, Karbon on dört testiyle yapılan tarih çok eski çıkabilir ama sekizinci dokuzuncu yüzyıllar e, çıksa e, bile e, önemli değil. Çünkü bir e, fikir, bir tahmin e, öne e, atacağım. E, burada kitabın kendi içinde daha eski tarihlerde yazıldığının bence kanıtı var. Şöyle ki, kitabın e, sayfa numaraları olmaması ve başlangıçlarındaki e, her bir bölüm için e, dört, üç, iki, birden oluşan üç e, bölümlük siyah noktalar, daireler e, olması. Bunu Talat Tekin ve diğer yabancı e, çevirmenler, e, profesörler e, kitabın fal kitabı e, olduğunun göstergesi olarak e, değerlendirmişler. Bu yuvarlakları e, bir çubuğun dört yanına kazındığında, hatta üç adet çubuğu birlikte e, atarak elde edilen e, sayının, daha doğrusu daire sayılarına göre e, kitabın e, içindeki kısımları, sayfaları bulup okuyarak çıkan e, bölümü de falın bilgisi olarak e, yorumlanmışlardır ve bunu bu şekilde fal kitabı olarak e, değerlendirmişlerdir. Turgay Tüfekçioğlu hocamız da e, bu ırık, Irak, ırık, ırk bitik değil, Irak bitik. Dolayısıyla uzaktaki bilgiler, eski bilgiler e, olarak değerlendirmiştir. Ben de ikisinin ortasında bir e, görüşü savunuyorum. E, Irak bitik değil, ırık bitik. Çünkü yine Kazım Mirşan hocamızın kitaplarında ır kelimesinin şarkı, türkü e, anlamında kullanıldığını Türklerde, ırık bence bu şekliyle e, şiirsel, şiir gibi, şarkı gibi e, gibi şiirleştirilmiş anlamına gelebilecek bir e, kelime bence. Yani ık, yıkık gibi, dökük gibi e, bir fiile uğramış ik, uk e, kelimeleri, eki daha doğrusu, e, kelimelere o anlamı veriyor. Ir şarkı ise ırık şarkı gibi, şarkılaştırılmış gibi olabilir. Bundan başka bu dört adet e, yuvarlağın sırayla e, olduğunda e, bir zar şeklinde bunları yapsak ve atsak ortaya çıkan e, rakamları ra karşılık gelen sayfayı ya da ırığı e, bulmak istesek bayağı bir zorlukla karşılaşacağız. Çünkü altmış dört bölüm olması gerekiyor. Biraz fazla ama yanlışlıkla oluşmuş. altmış dört adet ırık e, var. E, elde ettiğimiz, yani yerde görünen zar gibi yerde görünen diyelim ki üç iki bir ya da bir dört üç gibi e, elde edilen sayının karşılığı olan bölümü bir sıra takip etmediği için kitap e, içerisinde bulmak son derece zor. O zaman böyle bir işleve hizmet etmiyor. Bir mantığı var mı? Bunu niye bu sıralama yapmışlar diye e, kitaptaki e, ırıkların başındaki sayıları e, listeledim. Şöyle bir e, şey çıktı. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle e, hepsini döktürdüm. Hiçbir e, kurala uymuyor. Sadece bu konu üzerinde birkaç gün düşündüm. Neden böyle bir sıralama işlemi yapılmış e, olabilir diye. Aklıma şöyle bir e, şey geldi. Bu e, ırıkların orijinal hali küçük tahta parçaları veya kil tabletler üzerinde yazılı vaziyette idi. Bunlar <clears throat> yıllarca kullanılmış ve saklanan e, bir şeklindeydi. Orijinal halinde durur iken e, altmış dört kareli satranç tahtasına benzeyen ama her e, karenin bulunduğu yerde küçücük bir e, kutu e, olan şu şekilde bir e, kutucuklar e, toplamı içerisinde her bir gözde bir adet tablet olacak şekilde bulunduğunu e, düşünüyorum. Yani büyük bir kutuyu önce dörde bölersek dört parça, sonra her birini tekrar dörde bölersek on altı parça, sonra her birini tekrar dörde bölersek altmış dört e, gözden oluşan bir büyük kutu ve her kutunun içerisinde bir adet mini e, tablet var. Ve bu tabletler söylendiği gibi belki e, bir çubuğun arka arka üzerinde dört yüzü olan çubuğun arka arkaya üç defa atılmasıyla ya da üç adet üzerinde e, harfler pardon e, delikler olan e, çubuğun aynı anda atılmasıyla ortaya çıkan e, sayının karşılığı olan gözden bir e, tablet seçilerek üzerindekinin okunması e, yöntemiyle e, oluşabilecek bir e, fal, kısmet, kader gibi bir şey. Bu fal kahve falı gibi geleceği öngörmek e, gibi gerçek anlamında değil, bir eğlence e, şeklinde yapılan, benzerlerinin şu tavşanlara, güvercinlere çektirilen e, bir e, kader, kısmet e, şeylerinde olduğu gibi ya da e, ya da e,